Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Slenderman, Slenderman'la Slenderman'ın numarasını bulmaya çalışacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Buradan çekeceğiz. Şimdi bu, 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 bu. Bakalım bu mu? Alo, kiminle görüşüyorum? Alo. Meşgul numara. Kapatalım. Şimdi yeni bir numara alalım. Alo, kiminle görüşüyorum? Mehmur'la. Hocam sen neresin Mehmur? Bir söyle bakayım. Yani sen hangi şehirdesin? Çin. Tamam. Ben İzmir, sen Çin oluyorsan çekik gözlü müsün? Hocam çekik gözlüsün ama o zaman neden Çinli oluyor çekik gözlü olmazsan? Ha, sen çekik gözlüsün, diğer gözün çekik değil. O zaman Çin, Çin de değilsin, sen bir yaratık mısın? Oğlum ben Slenderman'i arıyorum. Slenderman'in numarası kaç bakayım? üç yüz elli altı mı? İki. Tamam hadi görüşürüz. Meşgul ediyorum. Bay bay. Slenderman'in numarası üç yüz üç yüz elli. Tamam hadi. Arıyorum. Merhaba arkadaş, Slenderman.
Ee,
Alo. Oho, konuşuyor.
Sen kimsin?
Senin var ya ağzını burnunu kırarım. Yerden yere çıkarım seni.
Sen kimsin lan?
Oğlum seni döverim bak.
Hayır, ben seni döverim, gelir buraya.
La oğlum sen ne diyorsun bana ya?
Ben seni döverim gelip çocuk. Sen kimsin?
Sen o, o evini başına yıkarım senin.
Ben benim ben ben ormanda yaşıyorum kızım.
Peki hangi yani hangi hangi ülkede yaşarsın?
Ben ne?
Hangi ülkede yaşarsın Slenderman?
Ben
Nerede yaşıyorum biliyor musun?
Nerede?
hiçbir yerde.
Hangi evde?
Çocuk, sana niye numaramı vereyim lan? Sen kimsin?
Avustralya'da mı yaşıyorsun yoksa?
Avustralya kum kum. Sen ne diyorsun çocuk?
<laughs> Peki sen gerçek hayatta ismin ne? Hangi dili konuşuyorsun normalde?
İngilizce.
Oo, İngilizce demek.
Ama sen Türkçe konuştuğun için ben de Türkçe konuşuyorum. Asla öyle bir şey değil. Şimdi kapat telefonu yoksa ben senin ağzına vuracağım.
He he vur, uzaktan öyle vuracaksın bana, slendermen mi diyorsun?
Ben ışınlanıyorum çocuk. Sen ne diyorsun? Ben şimdi buraya gelirim seni gebertirim çocuk.
He he gebertirsin.
Görüşürüz. Bay bay kapattım.
Öptüm bay bay canım. Ağzını tükürürüm şimdi. What? Ne ya? Bir daha. Ama. Bir daha. Dur şunu bir daha arayayım. üç yüz elli. Merhaba kardeşim. Niye suratımı kapattın telefonu?
Lan sen kimsin? Ha şu şeydin sen.
Evet.
Adın nedir acaba?
Benim adım aslında Kuzey ama ben Zibikli'de yaşıyorum.
Zibik dedi.
Hadi gelin üstünüzü giydirin.
Kapat kapat. Videoyu bitir. Ama merhaba arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz artık.
Bölündü artık, bölündü. Sil onu, yeniden çekersin, sil.
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.